Herkese merhabalar sevgili dostlar. dört Mayıs Perşembe günü Ankara Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. İzmir tahminleri de kanalımızda mevcuttur. Onu da belirteyim. İzmir'de de dokuz koşu var yine. Ee, Ankara'da da yine dokuz koşu var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ee, tahminleri izleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir de abone olmayı unutmayalım. Videoyu beğenmeyi unutmayalım. E, dileyenler katıl üyesi de olabilirler. Bu hatırlatmaları yaptığımıza göre başlayalım tahminlere. Maiden dişi üç yaşlı Araplar bin metre çim pist yarışı olacak arkadaşlar. İlk koşuda on adet safkanı izleyeceğiz bir arada. Bu koşuda arkadaşlar bir hafta evvel ikinci olan isim yedi numara Perde Kız Akın Sözen'le birlikte bizim favorimiz konumunda ki son yarışında da zaten önerdiğimiz safkanlardan birisiydi. Turbo Özgün hattına sahip olan safkan. Bu yarışta da yine öneriyoruz. E, rakip olarak burada Mehmet Akyavuz'la birlikte yirmi bir gün evvel bir e, beşincilik elde eden bir safkan çime çıkmasıyla birlikte daha iyi gideceğini düşünüyorum. Orçun Hürbatur hattına sahip olan isim Feyza Hanım iki numara. Burada bu ismi de değerlendirmeye almanızı öneriyorum arkadaşlar. Ben başka bir at önermeyeceğim. iki numaradan beklentim olduğu için burada yediyi tek bırakmadım ama belki risk alıp burada yediyi tek atanlarınız da olabilir. yedi alternatif tektir ilk ayak ama iki numarayı da yazıp iki yedi şeklinde iki safkanla da geçmenizi öneriyoruz. İkinci koşuya gelelim. Şart on dokuz, dört yaşlı Arap atları bin dokuz yüz metre çim pist yarışı olacak. yedi safkan bir arada start alacak arkadaşlar burada. Tabi bu yarışta arkadaşlar baktığımızda bu yedi safkan içerisinde e, şart on dokuz olması itibariyle maiden çıkmamış atlardan bahsediyoruz. E, ben size burada önerilerime şöyle başlamak istiyorum. Burayı sağlam yapmamız lazım. Birbirine yakın düzeyde iyi etkili isimler var. Kimle başlıyoruz? yedi numara Kadruşka ile başlıyoruz. İlk yazacağımız at bu attır arkadaşlar. Müslüm Çelik biniyor. otuz üç gün evvel altıncılığı var. Bir önceki yarış ikinci. Verdiği otuz üç günlük arayla birlikte bu yarışa tam hazır geldiği kanaatindeyim. Bu yüzden bu e, atı burada yedi numarayı öncelikli tutuyoruz. Daha sonra dört numara Azra Hatun Ayhan Kurşun biniyor. on sekiz gün evvel beşinci oldu. Bir önceki yarışı ikinciydi. Haliyle bu at da yine çim pistte kendini de kanıtlamış bir isim olarak ikinci at olarak yazılıyor. Üçüncü at olarak arkadaşlar buraya Can Ekürüsü'nden bir safkan ilk defa çim pistte izleyeceğiz. Cankara altı numarayı öneriyorum. Burada şans veriyorum bu isme, İsmail Dinar'la birlikte izleyeceğiz. Daha sonra beş numara Bir Şimşek ve en son bir numara Haberkan Fırtınası. Arkadaşlar bu atların tamamını yazmak zorunda değilsiniz. Biz bir öncelik sırasına koyuyoruz, onu söyleyeyim. Tabi burada bu yarış için şunu da belirtmek lazım. yedi atın da e, galibiyet şansı var. Yani şu at asla gelemez diyeceğimiz bir safkan yok burada. O yüzden olası bir geniş kupon yapan arkadaşlarımız yedi atı da yazıp da geçebilir. Tamamen burayı hepsi yapıp kapatabilirsiniz. Bu da bir seçenektir. Biz yine de bir öncelik sırası veriyoruz ki daha ufak oyunu yapacak arkadaşlarımız da faydalanabilsinler. Burada yedi numara öncelikli. yedi, dört, altı, beş, iki şeklinde arkadaşlar belki burada veya bir şeklinde, yani sıralamayı bu şekilde geliştirebilirsiniz. dört at bizim için daha öncelikli, öyle söyleyeyim, daha anlaşılır olsun. yedi numara, dört numara, daha sonra arkadaşlar altı numara ve beş numara. Bu dört at bizim için daha öncelikli ama ilk üç safkanın da galibiyet şansı bulunmakta. Üçüncü koşuya gelelim. Şart üç dört yaşlı Araplar bin dört yüz metre çim pist yarışı arkadaşlar. Bu koşuda dokuz adet safkan start alacak. Bu koşu için bizim favori göstereceğimiz safkan Kurtel Ekürisi'nden bir isim. bir otuz iki yetmiş dört derece görmüş bir isim. Ayhan Kurşun'la Can Caner altı numara arkadaşlar. yirmi bir gün evvel sekizinci oldu. Bir önceki yarış üçüncü, bir önceki yarış ikinciydi. Ben bu koşuda iyi gideceğini düşünüyorum. Çünkü safkan sadece üç yarış koşmuş bir isim olması itibariyle burada da şans bulabilecek bir safkan olduğunu belirtmek istiyorum. Tek bırakmıyorum. Yanına bir numara Al da Gör Mehmet Akyavuz'la öneriyorum. on iki gün evvel üçüncü olan safkan bir otuz bir on dörtlük dereceye sahip. Geçmişte elde ettiği bir performans. Ve iki numara Kılınç Bey Mehmet Salih Çelik'in bineceği safkan on altı gün evvel en son yarışı kazanmıştı çim pistte. Bir önceki yarışta ikinci gelmişti. Bu mesafede biraz daha iki rakibine kıyasla etkisiz olsa da yine de iyi bir safkan olduğunu unutmamak lazım. altı bir iki üç safkan en fazla üç atlı bir oyun öneriyoruz. Burada üç atı geçmeyin arkadaşlar. iki at veya tek yapmak isteyen varsa tabii ki keyfinize kalmış. Dördüncü koşu on beş handikap bir yarış. Dişilere mahsus dört yukarı Araplar bin altı yüz çim pist koşusu. on bir safkan start alıyor. Arkadaşlar bu koşuda bizim e, sizlere önereceğimiz e, ve e, burada aynı zamanda favori olarak e, göstereceğimiz bir isim bulunmakta. Bu safkan arkadaşlar e, verdiği uzun araya rağmen Mehmet Salih Çelik'le birlikte altı numara Sufle. Rakipleri var. E, önereceğiz. E, bu safkan Kurtel Ekürisi'nin ahırdaşı bu arada. Onu da tek belirtmiş olayım. E, rakipleri de dört numara Kubat Kızı ve beş numara Lemis. Hışman Çizik ve Mahsun Turan'la izleyeceğiz bu safkanları. Kubat Kızı dokuz gün evvel e, yani yarış gördü olarak değerlendirebiliriz. Bu at e, daha iyi bir yarış çıkartabilecek bir at. O yüzden temkinli davranmak için öneriyorum. Ve Mahsun Turan'la birlikte Lemis'i de öneriyorum. Çünkü o da dokuz gün evvel çim pistte kendisinden hiç beklenmedik bir ikincilik elde etti. Tabi orijin olarak mümkündü ama son dönem performansı kötü olduğu için söylüyorum bunu. Turbo Hastay hattına sahip bir orijin tabii ki de çim piste gidebilir bir at. dokuz gün evvel de ikincilikle bunu ispatladı diyebiliriz. dört beş altı yine üç atlı bir önerimiz bulunmaktadır. Beşinci koşuya gelelim arkadaşlar. on beş handikap bir yarış. üç yaşlı İngilizler bin altı yüz metrede çim pistte start alacaklar. on safkan koşacak arkadaşlar bu koşuda. Start alacak olan isimler içerisinde tabii Eküri de var. dokuz at varmış gibi yorumlayabiliriz burayı.
Bizim favori olarak göstereceğimiz safkan arkadaşlar bu koşuda altmış yedi gün arasına rağmen Ahmet Çelik'le bir numara Goodlad, Kurtel Ekürisi'nin ahırdaşı olan isim bu koşuda arkadaşlar favorimizdir. Aynı zamanda da sizlere bu ismi burada tek olarak veriyorum. Çim pistte çıkmasıyla da birlikte daha da etkin bir performans sergileyeceği kanaatindeyim. Ekürü'nün de safkanı bilerek bir e, koruma yoluna gittiği kanaatindeyim. Ee, özellikle çim yarışlarını beklediğini düşünüyorum. Burada böyle bir kanaatim var. E, rakipleri iki numara Koç Yiğitan ve üç numara Steel Hawk olacaktır arkadaşlar. Bu yarışı bir, iki ve üç numaralı safkanlardan başka bir atın kazanmasını pek de beklemiyorum zaten. Risk alıp bir numarayı tek atmanızı uygun buluyorum. Bir tane alternatif tekimiz vardı ilk ayakta. Belki orada tek atıp burayı tek atmayanlarınız olabilir. Ama biz burada da bir numara Goodled'in tek atılması taraftarıyız arkadaşlar. iki ve üç numarayı da sıralı ikili için değerlendirip bir arkası iki üç şeklinde bir sıralı ikili yapabileceğinizi de belirtmek istiyorum arkadaşlar. Altıncı koşuya gelelim. on dört handikap dişi bir yarış. dört yukarı İngilizler bin dört yüz metrede çim pistte koşulacak bir koşu. Bu arada arkadaşlar bir önceki yarış iki altılıyı da bağlayan bir ayaktı. Onu da belirtmiş olayım, hani aklınızda bulunsun diye söylüyorum. Şimdi buraya da devam edelim. bir numara Roberta Mia ile başlayacağım. on sekiz gün evvel çimde üçüncülük elde eden safkan bu yarış için ideal isimlerden birisi. Benzeri bir durum burada on altı gün evvel ikinci olan bir safkan Ahmet Çelik'le beş numara Venice için de geçerli. Ve bir de burada Kurtel Ekürisi'nin safkanı dört numara Shine Away on iki gün evvel altıncı oldu. Safkan'da potansiyel var. Ee, yarış gördü etti. Şu anda hazır vaziyette olduğunu düşünüyorum. Mesafe de istediği mesafe. O yüzden şans bulabilir. Burada bir beş dört üç safkanlı bir öneri yapıyoruz arkadaşlar. yedinci koşuya geldik. Şart dört dört yukarı İngilizler bin dokuz yüz çim pist. Arkadaşlar bu yarışta yedi safkan var ve birbirine çok yakın düzeyde isimlerin bir arada start aldığı bir koşu diyebiliriz. Hani belki birazcık altı ve yedi numaralı safkanlar daha aşağıda kalıyor olabilir. Zaten handikaplara bakarak veya bu pistteki en iyi derecelere bakarak görüyorsunuz burada. Anlaşılabiliyor bu. Bizim tercihimiz şu şekilde olacak. Kalitede bir sorun yok. O yüzden son dönem performansı birazcık daha öncelikli tutulacak diyebilirim. E, Müslüm Çelik de dokuz gün evvel yarış kazanan bir isim. E, Corcovado iki numaralı safkan arkadaşlar. Benim buradaki ilk önereceğim safkandır. İki sebebi var. Bir, son yarış kazanmış olması. İki, bir elli dört elli altı geçmişte elde ettiği en iyi derece bu grup içerisindeki en iyi derece olması. Bu at ilk önceliği vereceğim safkan. İkinci safkan burada on dokuz gün evvel ikinci oldu. elli üç kiloda Nizamettin Demir'le birlikte beş numara Sönmez Bey. Arkadaşlar bu safkanda burada haliyle yine bir elli beş elli yedi derece de görmüş olması itibariyle iyi bir isim olarak duruyor. Üçüncü at önerim ise bir süredir çime çıkmadı ama çime çıktığında da çok iyi giden bir safkan bir numara The Plucky. Bu ismi de burada öneriyorum arkadaşlar. Yani anlayacağınız üzere bir, e, burada iki beş bir şeklinde üç atlı bir e, öneriyle geçmeyi planlıyorum. Ama diğer isimlerin de çok kaliteli isimler olduğunu bir kere belirtmekte fayda görüyorum arkadaşlar. Hani oyun yaparken bunları mutlaka göz önünde bulundurun burada diyorum. Gelelim sekizinci koşuya. Şart dört üç yaşlı İngilizler bin dört yüz metre kum pist yarışı. Arkadaşlar bir numara Hışman Çizik'le Federico. Son dönem performansları çok iyi geliyor. Yazıyoruz. on dört gün evvel yarış görüp dördüncü olan Akın Sözen'le Aventus dört numarayı öneriyorum. Uzun arasına rağmen yedi numara Anadolu Güzeli'ni öneriyorum. yüz doksan gün arasına rağmen kaliteli bir at yazmakta fayda var. Ee, ve arkadaşlar tabii iki yarışta ikinci gelen e, buranın en yüksek handikap ismi Ahmet Çelik'le Ghost Cat iki numarayı da öneriyorum. Yani anlayacağınız üzere burada bir, iki, dört, yedi şeklinde dört safkanlı bir oyun önerimiz bulunmakta. dokuzuncu ve sonuncu koşu maiden dişi bir yarış. üç yaşlı Araplar bin metrede çim pisti izleyeceğiz arkadaşlar. Burada Mehmet Salih Çelik'le birlikte bir hafta evvel ikinci olan sekiz numara Öykücü. Yine bir hafta evvel ikinci olan Burak Akçay ile Apranti ile birlikte iki numara Çubuk Kızı. Ve arkadaşlar yirmi üç gün evvel üçüncü olan bir isim Müslüm Çelik'le birlikte Sadın Fırtınası dokuz numarayı öneriyoruz. Risk almak istemeyenler burada Hışman Çizik'le yedi numara Mıdıka'yı da yazıp yirmi üç gün evvel beşinci olmuştu bu at. Bu atı da yazıp dört atla da geçebilirsiniz veya üç atla da geçebilirsiniz. Bu şekilde videoyu bitiriyoruz. Diğer video yayında İzmir videosu tahminlerini izleyebilirsiniz. Abone değilsek lütfen abone olalım şimdi. Dileyenler katıl üyesi de olabilir ve videoyu beğenmeniz çok önemli. Lütfen videoyu beğenelim diyorum. Ve herkese de arkadaşlar bol şanslar diliyorum.